Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres nükleer savaş tehlikesine karşı uyardı. Dünyanın Soğuk Savaş döneminden beri görülmemiş bir felaketin eşiğinde olduğunu söyledi. Artık şans yeterli değil dedi.
Following the end of the Cold War,
İnsanlığın nükleer yok oluşu yalnızca bir yanlış anlamaya, bir hesap hatasına bakar.
Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres, dünyanın karşı karşıya olduğu yıkıcı tehdide bu sözlerle dikkat çekti. Nükleer silahsızlanma anlaşmasına taraf ülkelerin katıldığı konferansta konuşan Guterres, uluslararası gerilimlerin zirve noktaya ulaştığını söyledi. Korkunç bir nükleer savaşın eşiğindeyiz, şimdiye kadar şanslıydık dedi.
to reinforce and reaffirm the 77-year-old norm against the use of nuclear weapons.
Şu ana kadar olağanüstü şanslıydık ancak şans bir strateji değil.
This requires a steadfast commitment from all states parties.
Jeopolitik gerilimlerin nükleer çatışmalara dönüşmesine karşı bir kalkan da değil.
It means
Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin konferansa mektup yolladı. Nükleer savaşın kazananı olmaz, asla başlatılmamalı dedi. ABD Dışişleri Bakanı Antony Blinken'ın tepkisi sert oldu. Putin'i Ukrayna'daki savaşın parçası olarak pervasızca nükleer kılıç sallamakla suçlayan Blinken, Rusya önce nükleer silahlanmayı kontrol altına almaya yönelik taahhütlerini yerine getirsin dedi. Putin Ukrayna'yı işgal ettikten sadece günler sonra Rus ordusunun nükleer caydırıcılık birimini alarm durumuna geçirmişti. Amerika Birleşik Devletleri bu durumu sorumsuzca buluyor. Putin'in düğmeye basması beklenmese de Amerika Birleşik Devletleri ile Rusya arasında nükleer gerilimin Soğuk Savaş sonrası dönemde en üst seviyeye çıkması tüm dünyayı endişelendiriyor. Dünyanın diken üstünde izlediği ülkelerden biri İran. Amerika Birleşik Devletleri ile nükleer anlaşmaya dönüş uzlaşısı halen sağlanamadı. İran Atom Enerjisi Kurumu Başkanı Muhammed İslami, nükleer bomba üretebilecek kapasiteye sahibiz ancak şimdilik böyle bir planımız yok dedi. Ve Kuzey Kore, Kim Jong-un geçen hafta yaptığı açıklamada Amerika Birleşik Devletleri ve Güney Kore ile olası bir çatışma halinde nükleer silahları seferber etmeye hazırız demişti. Dünyanın en kapalı ülkesinin öngörülemezliği korkuyu artırıyor. En son 2017'de nükleer deneme gerçekleştiren Kuzey Kore bu yıl 31 kez füze denemesi yaptı.